Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için yararlı olabilecek bir video çekmek istedim. Özellikle güncel olan bir video çekmek istedim. Bugünkü çekeceğim video, şu günlerde evde kalmak zorundayız. Ve evde kalırken çok sıkılmamak için neler yapabiliriz? Bugün sizlere onları tavsiye etmeye çalışacağım. Şey yapabilirsiniz mesela, kitap okuyabilirsiniz. Bu da benim başucu kitabım Nil Karaibrahimgil'den Kelebeğin Hayat Sırları. Kadın bu tarz evrelerden yıllar önce geçmiş olmasına rağmen sanki gençlerin ağzından anlatıyormuş gibi, hani sanki hala o gençlik dönemini içinde yaşıyormuş gibi. Zaten bunu yazan kişiyi de idolüm olarak görüp örnek almaya <laughs> gayret gösteriyorum ve bu kitapta verdiği tavsiyeler gerçekten çok işe yaradı kendi açımdan. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Bir diğer yapabileceğiniz şey ise YouTube'da hareketler yapın ya da Xbox'ta. Xbox'ınız yoksa YouTube'dan Just Dance, işte 2019 yılı şu şu şarkı dediğiniz zaman oradaki dans hareketleri çıkıyor ve siz o dans hareketleri yaparak böyle günlük hareketlerinizi yapmış oluyorsunuz. Bir diğer yapabileceğiniz şey ise çok sevdiğiniz bir müzik varsa, hatta şöyle düşünün, o kadar çok dinlemişsiniz ki artık hani aileniz bile çocuğum yeter artık dinleme şu müziği dediği müzikleri ya da sizin çok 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 sevdiğiniz bir müziği dans hareketleri olmasa bile çılgınca son ses açıp dans etmek bence güzel bir fikir olacaktır. Bir diğer yapabileceğiniz şey ise çok kullanılmamış, geri dönüşümü yapılabilecek, onu tekrar hayata döndürebilecek bir şeyi bambaşka kullanılabilir bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bunun için de buna benzer bir video çok yakın bir zamanlarda gelecek. Onu da izleyin yüklendiği zaman. Arkadaşlarınızla FaceTime buluşması yapıp oynayabilirsiniz. Görüntülü FaceTime yaparak oyun oynayabilirsiniz. Mesela benim de şu an bir kuzenim var. Sıkıldığım zamanlar onunla beraber oyun oynuyorum.
Bir diğer yapabileceğiniz şey ise bazılarınız için berbat gelebilir. Ya ama gerçekten arkadaşlar test çözün. Hani çünkü okulların daha ne zaman açılacağı belli değil ve biliyorsunuz ki 30 Nisan'a kadar tatil. Yani öğrendiklerinizi unutmamak için bence test çözmek sizin için en yararlısı olacaktır. Son olarak söyleyeceğim madde ise Netflix'ten ya da herhangi bir internet sitesinden filmler, diziler izleyin. Benim de mesela tavsiye edeceğim filmler var. Vakit bulabilirsem film ve dizi önerileri ve eğer tabii siz de isterseniz, çoğu sizin isteğinize bağlı biliyorsunuz. O tarz bir video çekebilirim. Bu aralar özellikle çok tavsiye ettiğim ve sevdiğim, hatta o kadar ki bitmesine üzüldüğüm bir dizi var. Onu isterseniz tabii ki de o videoda çekebilirim. Arkadaşlar bir de sizden bir tavsiyem olacak videoyu kapatmadan önce. Şu koronalı günlerde televizyonda zaten öneriler veriyorlar. Hani işte 14 kural gibi televizyonlardan da bir sürü reklamla öneriler veriyorlar ama ben de yine de bir bilgi vermiş olayım istiyorum. Mümkün olduğunca evden dışarı çıkmayın arkadaşlar. Hani hayat eve sığar. Aslında evde vakit geçirebileceğiniz birçok zaman var ama bazen biz bunu fark edemiyoruz. Bugün de onu fark ettim. Evde bu verdiğim tavsiyeler dışında vakit geçirebileceğiniz başka şeyler bulun. Unutmayın, hayat eve sığar ve koronavirüsü alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Sağlıkla kalın.